Kaç kaç Dogi kaç. Ay. Hocam geldik burada bandaj oynuyoruz. Olaya bak ya. Hocam taş gibi maç çıkarttım. Bak bir izleyin sonuna kadar. Beğeni hak ettiğimi düşünüyorsanız bir tane beğeni atarsınız, bir tane yorum atarsınız. Oğlum öyle gelme bir anda, heyecanlandım. altı yıldır izliyorum seni demiş. Oğlum ben altı yıldır yayın yapmıyorum. Adam geldi ha. Bak. Kardeşim hazır değilim. Şu an gelme be. Kanka nasıl Prefire ama bak sen bile beğeni atarsın buna. Seni vurdum ama sen bile Prefire'a beğeni atarsın. Eminim yani buna. Hocam şöyle <clears throat> diğer bir hafif makinalı silahımızı alalım elimize. Dürbünü dört x'miş. Şunu bir şöyle bir dürbün ayarlaması yapalım. Hocam içeride sanki birisi daha vardı ama ben oh pompalı sesi geldi. Çok tehlikeli. Hocam yeteri kadar beğeni alamıyoruz. Beğeniyi geçtim. Beğeni alsak bu kadar yorum alamıyoruz videolara. Hocam hem beğeni hem yorum istiyorum sizden. Abi onlar... Abi nerede oluyor onlar ya? İçeride. Hocam şuradan girelim biz. Oğlum bir sıkmayın da. Hocam bu aşağı mı açıyor? Oğlum öyle bir şey yok lan. Siz hayırdır ya? Eskişehirli ile Kronis. Kronus. Hayırdır ya? Abi artık düzgün bir yelek almam lazım benim ya. Valla şuna bile razıyım.
Hoş geldin Emin'ciğim. Ben de seni bekliyordum. Ben artık şurayı bir açayım ya. üç kişi olursa o zaman bakarız duruma. Aç. Zaten neredeyse açmışlar. Evet, ben ufaktan gidiyorum. Aa. Ses buradan geldi lan. Bunun arkadaşı var mı lan acaba? Bence yok. Niye burada bekliyorsun Abdullah'cığım? Hayırdır? Abi fişeği oradan atmışlar. Aa, bir şey geliyor bak. Bir araç geliyor. Vallahi geliyor bak. Hocam şunu bir takayım ben şuraya. Şöyle üç x'e de bir çekeyim. Bakayım ne yapacağız. Bunlar ne yapıyorlar? Durdular mı orada? Aynen durdular. Niye durdunuz abi orada? Şu an K N T mi olacaktılar ya? Ah ah ah. Ama onlara bir sprey yatıp... Aa. Aa. Hocam görmem lazım ama görmediğim pozisyonda değil, ikisini de almak isterim de bu buradan tabii bu silah sprey çok zor olacak. Hocam rushlamıyorum, yaklaşacağım sadece derken onu bile beceremedik ya. Ben öldüm. Abi bu silah sprey zor ya. Nereye lan? Hayırdır oğlum? O kadar zor dediysek atamıyoruz da demedik yani. Furkancığım keyfine bak. Aha! Bot. Abi bunlar işaret bir şey atan tayfa. Oo. Hocam M K oynarım. Bot lan bu. Bunu böyle havalı bir şekilde ezelim de. Oğlum ben bu şeyi nereden atacağım ben? Vuruyorsanız vurun lan, ne yapayım? En fazla ölürüm, diğer oyuna geçelim. Hocam bu ne ya? Bu ne Allah aşkına ya? Ben tekrardan M G alacağım abi.
Abi en azından sıkabiliyoruz ya. Tarayabiliyoruz. Oğlum bu arada var ya dehşet kastı. Allah. Geldiler. Bir dakika. Allah belanı vermesin. Korktum oğlum. Buradan geliyor birisi. Bunları vurmuştum. Diğeri nerede lan? Uzaktan da. Uzaktan da sıkan var ama. Geri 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 geri. Hocam. Bazen uzamak gerekir. Tam zamanında lan. Oğlum tam zamanında uzamışım. Tam zamanında. Ay nasıl karıştı orası hocam. Kaç kaç kaç. Kaç şu evler iyi. Bak. Aa gördüm. Aa öldü. Ümit'e bak sen. K N T ile vurdu. Nereden vurdu ama o K N T'nin sesi hiç gelmedi bana. Ya K N T'm olsa o kill benimdi biliyorsunuz değil mi? Allah belanı vermesin. Bak biri beni gördü. Gördüm seni de çok uzaktasın baba ya. Ya az bir şey vurdum da yani. Bu M G altı X sprey atıyoruz buradan yani. Hak verirsiniz ki hiç hoş bir durum değil benim açımdan. Abi yapma. Abi diğer adamın ilk işi kaçmak oldu lan. Nasıl bir arkadaşlık oğlum bu? Adamın ilk işi kaçmak oldu direkt he. Nasıl lan orada? Bak ne güzel bakıyordu. Hokkabazcım geçemezsin ama yani. Bu kadar hokkabazlık yapamazsın bana karşı. Böyle arkadaşlarınız olacak abi işte hayatta bak ne güzel aksiyon anında adamın ilk işi kaçmak oldu. Büyük ihtimal arkadaşına da sövmüştür senin kafa attığın yere bilmem ne yapayım ben diye. Hocam bence sonuç ne olursa olsun beğeniyi hak ettik diye düşünüyorum.
O ne lan? S iki G Cosmic K mı? Nasıl bir kavram karmaşası yaşıyorsun sen kardeşim? Adamlar nerede? Allah belanı vermesin. Oo, bir yerden vuruyor adamlar ama. Abi devam ediyorum yoluma ya. Ne yapayım? Ya şu kardeşimizin lootuna bir bakmak istiyorum ha. M yirmi dört. Hocam adamları görmüyorum. Zaten şu an artık M yirmi dörde gerek yok. Hatta benim altı x'e de bile gerek yok. Şurada bu holo mola falan bir şey bulmam lazım. Hocam holoyu al artık. Ha, tamam. Çünkü yakın fight'a gireceğiz artık. altı x altı x yani ne altı x'i? Abi ee, evler de güzel gözüküyor ha. Ama evler alanda mı hocam? Hemen bir analiz. Abi evler alanda mı değil mi? Ben anlayamadım ya. Ya bence burada ben arabayı arabayı salıyorum hocam. Böyle önce koşuyorum. Koştuktan traktöre varınca da direkt eve doğru uçacağım. Evet. Tam planlarım doğrultusunda ilerledi iş. Şu an istediğim noktadayım diye düşünüyorum. Adamlar üstümdeler ve ben alan dışındayım. Hiç hoş bir durum değil. Şu an iki versus bir kaldım. Bence bu fırsat yukarı gitmem için yeterli bir sebep sundu bana. Anam. Lan ne oluyor? İnternetim gitti. Hocam diğerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Şu an şunu basmam gerekiyor. Ne yapacağız şimdi? Hocam gene ağını adama verdi ama olmaz ki böyle. Hocam TikTok yayınımızda donmalar mı var? Bazı sorunlar var diye mesaj geldi de bana. Abi benden kaynaklı değil ya.
Benden kaynaklı değil hocam. Donmalar, onu söyleyeyim. Vardı, düzeldi şu an demiş. Tamam, güzel. Hocam ne olursa olsun win alamasam da herkes takip edecek mi hocam? Bir takip edin göreyim bakayım. Oy! Ay YouTube diyoruz o zaman arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, on dokuz kill üç bin yüz yetmiş bir hasarlı gayet güzel bir oyundu. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken.